Savaş çıkar mı? Sessizliği benden sahibine cevap vermemi bekleyen atmacanın ayağındaki çıngırak sesi bozdu. Nereden bileyim? Ben ancak şapkadan tavşan çıkarmayı bilirim. Savaş çıkarmayı hiç denemedim. Belli ki hala bir cevap vermemi istiyor. Ama ne söyleyebilirim? Hatırı kalmasın diye evet ya da hayır mı demeliyim? Çocuklara soralım diyecektim az kalsın. Ne kaldı ki onlara sormadığımız? Hey sen, kırmızı kazaklı, cebinde cep saati olmayan çocuk. Savaş çıkar mı? Yorumlar, görüşler, korkular, etrafımız tümden bütün bunlarla kuşatılmışken, çember her gün biraz daha daralırken, bu sorudan kaçmak da neyin nesiydi? Öyleyse şimdi duy bakalım. Ömrünün kalanı da gitti. Çağırın gidenleri, kırık tüfekli yiğitleri. Muş'a, yolu yokuşa, Sarıkamış'a. Onlar bize ne yaptı ki?